Hocam yani siz bu torbayı gördüğünüzde yanlış anlamayın. Yani ben siz aradığınızda ev için bir şeyler alıyordum. Yani yanlış anlamayın, bu giyilecek bir şey değil.
Niye yanlış anlayayım Nisan'cığım? Ya sen gerçekten iyi değilsin. Bak şimdi evine git, güzelce dinlen, tamam? Hadi iyi geceler.
Ha. Ama ben öğrenemezsem uyuyamam ki. Hocam. İsterseniz sizi eve bırakabilirim. Yani tabii eğer eve gidiyorsanız. Ha?
Yani Nisan açıkçası iyi olur çünkü çok yoruldum ve eve gitmek istiyorum. Yalnız biraz bekler misin? İmzalamam gereken bazı şeyler var.
Tabii, tabii beklerim. Sonra belki yolda giderken biraz konuşursa olmaz mı?
Neyi?
Neyi olacak canım? Kuşlar, böcekler, çiçekler, öyle şeylerden konuşuruz, güzel şeyler.
Tamam, tamam Nisan. Yolda da seninle böyle kuşlardan, böceklerden konuşuruz. Oldu mu?
Oh.